İyi günler avokado severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın avokado üretim tesisindesiniz. Aşılamalarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi yeni aşılanmış Wurtz cinsi avokadolarımız. Şu şekilde üzerlerine poşetleri geçirmiş. Takriben bir 20 gün oldu tahmin ediyorum. Şu anda artık yavaş yavaş patlatmalar başlamış gözüküyor gibi. Evet, bakın şurada patlatmayı yapmaya başlamışlar. Hemen havaların ısınmasıyla beraber yoğun bir şekilde aşımız devam ediyor. Aynı zamanda hemen patlatanları da tekrar diğer seramıza çekip satışa hazır hale gelecek şekilde organize ediyoruz. Şu anda bursların aşılanmışlarını görüyorsunuz. Bodur olan cinsler, özellikle avokadoda Wurtz cinsi. Mutlaka aşı macunuyla gördüğünüz gibi üstlerini kapatmamız gerekiyor. Ekibimiz burada aşıya devam ediyor. Aşı uzmanımız Yaşar Bey ve Emine Hanım, bağlama uzmanımız. Kolay gelsin Yaşar Ustam.
Sağ ol abi, sağ ol. Hoş geldin.
Yaşar Ustam, şu anda hangilerini aşı yapıyoruz? Hangi cins?
Pinkerton.
Pinkerton cinsi aşı yapıyoruz.
Pinkerton.
Pinkertonlar hangi ayda meyve veriyor Yaşar Bey?
Şubat, Mart.
Şubat
Mart ayı. Mart ayı esas Mart ayıdır yani.
en güzel verdiği aylar Şubat ve Mart ayı Pinkertonların. Şu anda arkadaşlarımız bakın aşılamalarını yapmışlar. Size aşılamaları da yine aynı şekilde göstereceğiz. Uygun bir şekilde. Evet, bakın. Bağlantıları, aşıları gerçekleştirilmiş. Evet, kalemi Yaşar ustamız hazırlıyor. Burada büyüklük çok önemli. Kalınlık ve büyüklük diğerleriyle eşit olmasına gayret ediyoruz. Özellikle. Bunu kimse göstermiyor arkadaşlar. Kaptan Tarım nasıl aşılı yapıldığını birebir gösteriyor. Bakın. Yaşar ustamız işinin profesyoneli, işinin ehli. Evet, gördüğünüz gibi avokado nasıl aşılanır dediğiniz zaman bakın şu şekilde avokadonun aşısını hazır hale getirdi.
Evet.
Emin Hanım da bağlamasını gerçekleştiriyor. Burada bandaj çok önemli. Ne çok fazla sıkacaksınız ne de serbest bırakacaksınız. Bu çok önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Özellikle avokado açısından. Tutma oranımız %90, %95 oranında çalışıyoruz. %95'e yakın bir oran yakaladık artık. Ekibimizin eli çok bereketli bu yönden. Hepsine teşekkür ediyoruz. Evet, Emin Hanım da şu şekilde bağlamasını gerçekleştirdi. Aşıları vurmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu anda bir 10.000 civarında da Fuerte, Hass, Bacon, Ettinger, Zutano, Pinkerton, Clifton, Wurtz, Reed gibi bütün markaların hızlı bir şekilde aşılamalarını ve üretimini gerçekleştiriyor firmamız. Şu anda aşılarımız devam ediyor yoğun bir şekilde. 8 ve 9. ayda yine fidan satışlarımız devam edecek. Şu anda ön sipariş aldıklarımızın teslimatlarını gerçekleştiriyoruz Nisan ayına kadar. Nisan ayından sonra kalanlar olursa müşterilerimize de fidan konusunda yardımcı olacağız. Ama bundan sonra diğer ürünlerimiz de zaten çıkıyor. Bunun gibi 3 tane yine ayrı büyük fidanlığımız var. Her fidanlığımızda aşağı yukarı 15 ila 20 bin civarında fidanlarımız bulunmakta. Bunlar yeni atılan çekirdeklerimiz. Meksikola anaçları üzerine yapıyoruz. Arkadaşlar bu çok önemli. Meksikola dünyadaki en iyi anaç çekirdeklerden bir tanesidir. Bakın fidandaki çıkışın kalınlığını görüyorsunuz Meksikola'da. Çok sağlıklı ürünler. Kolay kolay hastalanmaz Meksikola'dan çıkış yaptığı zaman. İleriki 10-15 yıl içinde ağacınızda kuruma kesinlikle gerçekleşmez. Avakado ile ilgili bilgi almak için 0532 364 0075 nolu telefondan bizleri arayabilirsiniz. Avakado severler, hepinize teşekkür ederiz.